Hocam satranç oynamak caiz midir? Bunu tabi yani memlekete çok hoca lazım. Anlıyor musun? Yani çok hoca lazım. Satranç oynamak caiz midir? Cumhur ulemaya göre satranç oynamak caiz değildir. Birkaç Şafii mezhebinde birkaç alim işte tenzihen mekruhtur diyen var. Ama cumhur ulemaya göre satranç oynamak arkadaşlar caiz değil. Ama tavla, zarlı oyunlar var ya, zarlı oyunlar, tavla oynuyorlar, şu bu, onlar küllühüm haram. Yani ondan hiçbir alim bile ona fetva vermemiş. Tavla oynamak, anlıyor musunuz? Küllühüm haram. Şimdi kısa bir şekilde geçiyorum. Yani haram helal deyip çok fazla da uzatmıyorum meseleyi, fark ediyorsunuz. Çünkü çok soru çok olduğu için uzatırsak iş değişiyor. Artık kardeşlerimiz bu söylediklerimize göre kalbi mutmain olanlar ne yapacaklar? Uyacaklar. Zaten şimdi mesela söylemiş olduğumuz bütün şeyler, mesela ben şimdi buradan desem ki beş vakit namaz kılmak farzdır kardeşlerim. Anlıyor musunuz? Terk etmek haramdır. İnkarı insanı kafir eder. Bu kadar açık ve seçik yeterli. Ha, bu kardeşlerimiz de kimisi namazı kılar. Kimisi der ki nerede yazıyor hocam? Değil mi? Hemen başlarlar çünkü illaki mücadele olacak. Hocam nerede yazıyor? Hangi ayette yazıyor? Hangi ayeti biliyorsun oğlum? Hiçbirini bilmiyorum hocam. Sadece öğrenmek istiyorum. Canı sıkılıyor. Anlıyor musun? Hangi ayette varsa hangi hadiste yazıyor hocam? İşte canı ekşili istiyor. Yani yapmayacak ya. Soruyor işte. Bir hadis-i şerifte var desek hocam biz hadisi kabul etmiyoruz. Kur'an'da var mı? Onu söyler. Bir acayip haldeyiz yani. Zaten e, söylediğimiz kardeşlerimizin de çoğu namaz kıl dediğimiz halde çoğu yapmayacak değil mi? Yapmaz. O yüzden bu söylemiş olduğumuz şeyler de alimlerimizin, ulemalarımızın vermiş olduğu fetvalardır. Kitaplarımızda yazan fetvalardır. E, biz de acizane şu andaki hoca biz bunları kitaplardan bulup siz kardeşlerimize okuyabiliyoruz ancak. Anlatabiliyoruz. Biz yeni bir fetva vermiyoruz yani zaten umumi şeylere anlatıyoruz.